Merhaba değerli arkadaşlar, yeni bir eğitim videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde Anadolu Üniversitesi Bilgisayar ve Programlama Giriş dersinin 2018 yılı vize sorularını çözmeye çalışacağız. Dersimiz açık öğretim yönetim bilişim sistemlerinde okutulan bir dersimiz bahar döneminde değerli arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Sınava girecek tüm arkadaşlara da şimdiden başarılar dilerim. Umarım videomuzu az yanlış yaparak bitirmeye çalışırız. İlk sorudan hemen başlayalım. Elektrik akımını kontrol edebilen, gerektiğinde anahtar olarak da kullanılabilen yarı iletken devre elemanı aşağıdakilerden hangisidir? Burada değerli arkadaşlar direkt transistörün tanımını sormuş değerli arkadaşlar. Şıkkımız transistör ama biz gene şu diğer şıkları inceleyelim ve bildiklerimizi anlatalım. Mikro işlemci. Mikro işlemci bilgisayarın beynidir. Bilgisayardaki tüm işleri mikro işlemci yapar değerli arkadaşlar. Bilgisayarın en önemli ve en küçük parçasıdır. Burada hız çok önemlidir. Disket bilgileri depolamak için kullanılan bir depolama aygıtıdır ama şu an tabii günümüzde artık disketler yoktur. Hatta CD ve DVD'ler de yavaş yavaş nedir? Hani görevlerini yitirmeye başlamıştır. Yani artık piyasada USB veya hard disk gibi bilgilerin depolandığı birimler daha çok kullanılmaktadır. Delikli kartlar, bunlar da eski bir sistemde kullanılan şeydir. Aslında delikli kartlar gene bilgileri kaydetmek için kullanılan yapılar eski sistemde tabi. Vakum tüpü de değerli arkadaşlar bu da nedir? Transistörlerin öncesi olan bir teknolojidir değerli arkadaşlar. Yani ilk aslında transistörlerin başlangıcı vakum tüpleridir. Transistörlerin öncesi vakum tüpleri çok yaygın olarak kullanılmıştır. Transistörler de İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra daha sık kullanılmaya başlanmış. Hatta şu an günümüzde birçok milyonlarca transistör birleştirilip nedir? Devrelerde kullanılmaktadır değerli arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi yüksek seviye programlama dillerinin dezavantajlarından birisidir? Geliştirilen programların portatif olması, yok bu değil, dezavantajı sormuş. Diğer seviyelerdeki dillere göre daha fazla sistem kaynağı kullanılması dezavantajı dediği için bu olabilir. Şöyle işaretleyelim ve bekleyelim. Kaynak kodu yazılırken insan dostu sembol ve işaretlerin kullanılmaması dezavantajı diyor. İnsan dostu. Bunların da sembol ve işaretler yığınlıkla kullanılmaktadır. Programlama kodlarındaki komutların ve mantığın zor olması. Bu çoğu programlama dilinde bulunmaktadır değerli arkadaşlar.
Bazı programlama dilleri basit olabilir, bazıları zor olabilir. Hata ayıklama ve kod güncelleme gibi işlemlerin riskli ve zor olması. Yok, hata ayıklamada bir risk veya zor bir derece yok değerli arkadaşlar. Yani büyük ihtimal B şıkkı değerli arkadaşlar. Burada diğer seviyeli dillere göre daha fazla sistem kaynağını kullanmasıdır dezavantajları. Hemen diğer soruya geçelim. İlk bilgisayarın adı ve yapıldığı ülke aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir soru gelmiş. İlk bilgisayar en ilk değerli arkadaşlar ABD'de İkinci Dünya Savaşı yıllarında oluşturulan işte ilk bir büyük ev, bir ev büyüklüğünde işte 30 ton ağırlığında olan bilgisayarın olması gerekiyor değerli arkadaşlar. İlk bilgisayarı sormuş zaten burada da. Doğru cevap E şıkkında verilmiş. Aşağıdaki depolama aygıtlarından hangisinin içeriği elektrik kesintisi durumunda silinir? DVD elektrikler kesildiğinde bilgi gitmez. USB bellek yani flash bellekler bilgiler kesildiğinde buradaki bilgiler silinmez. Ana bellek bilgisayarın kendi belleğidir. Aslında bu RAM'dir değerli arkadaşlar. Random Access Memory olarak yani geçici rastgele erişim bellek. Tabi elektrikler kesildiği zaman RAM'deki bilgiler nedir? Silinir. RAM'deki bilgiler geçici olarak saklanır değerli arkadaşlar. Sabit disk. Sabit diskte bilgiler kalıcı olarak saklanır. Manyetik tape, bu da eski sistemlerde kullanılan, eskide kalan bir nedir? Depolama aygıtı diyebiliriz. Bir soru, belki birçoğumuz arkadaşlar manyetik tape'tir, işte örneğin diskettir, belki bunları çoğumuz kullanmamıştır. Çünkü eski sistemde kaldıkları için şu an günümüzde kullanılmamaktadır. Hemen diğer sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi bir programlama dilinin yazılımda güvenilirlik sağlayabilmesi için gerekli olan niteliklerden biri değildir? Sağlamlık doğrudur. Yazılabilirlik doğrudur. Okunabilirlik, sadelik doğrudur. Verimlilik daha çok nedir? Süreçle ilgili olabilir. Bunların bu 4 tane sayılan madde tamamen güvenilirlik ile ilgili niteliklerdendir değerli arkadaşlar. 6. soruya geçelim. Bir ses dijital ortama aktarılırken sesin dijital kalitesini belirleyen temel faktör aşağıdakilerden hangisidir? Karakter kodlama şeması, piksel değeri, örnekleme hızı, işlemci hızı, depolama aygıtı. Depolama aygıtı değerli arkadaşlar bilgilerin kaydedildiği yer. Örneğin hard disk, flash bellek gibi. Bu değil. İşlemcinin hızı megahertz'dir. CPU'dan bahsetmiş işlemci hızı aslında düşünüldüğü zaman. Burada hız megahertz olarak bilinir. İşlemcinin hızı.
Megahertz'i yüksek olan bilgisayar daha hızlıdır. İşlemci hızını nedir? Çok etkiler megahertz. Bu da değil. Örnekleme oranı bulursun. Piksel değeri resimlerin görüntü kalitesiyle ilgilidir. B şıkkını da iptal ettik. Yani eledik. Karakter kodlama şansı. Yukarıdaki tanıma baktığımızda biz ses dijital ortama aktarılırken sesin dijital kalitesini belirleyen temel faktör demiş. Bu temel faktör örnekleme oranıdır arkadaşlar. Cevap C şıkkıdır. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bilgisayar hafızasındaki 2 byte alana en fazla kaç bitlik bir dizilim yazılabilir? Bildiğiniz üzere nedir? 1 byte değerli arkadaşlar eşittir 8 bit. Tabi soruda da 2 byte'ı sorduğu için 2 byte 16 bitlik bir dizilim söz konusudur. Hemen diğer soruya geçelim. Reel sayıların bilgisayarda gösterilmesini ve gösteriminde sayıların gerçek değerlerine en yakın şekilde bilgisayar ortamına taşınmasını amaçlayan yöntem aşağıdakilerden hangisidir? Burada direkt tanım sormuş arkadaşlar. Bu tanım kayan noktalı gösterimdir. Yukarıdaki tanımı incelediğimizde ikili bütünleyen söz konusu değildir tanımda. Karakter kodlama hiç bahsetmemiş. ASCII'den hiç bahsetmemiş. İkili sayı sistemi, sayı sistemlerinden de hiç bahsetmemiş. Bu soru direkt tanım sormuş arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuz. İkili sayı sistemindeki verilen sayının onluk sayı sistemindeki karşılığını bize sormuş değerli arkadaşlar. Hemen Paint'i açalım. Sorumuzu Paint'e yazıp çözmeye çalışalım değerli arkadaşlar. Evet, şöyle bir saniye büyüteyim de çıksın. A'ya geldim. Şuradan yazalım arkadaşlar. 10 11 çift 0 10. Hemen bunu ikili sayı sistemine verilen ikili sayı sistemine değerli arkadaşlar onluk sisteme çevirelim. Şöyle 2'yi aldım. 1'i aldım. İkinci basamak, üçüncü, 4, 5, şu 6, 7, Biraz şöyle yukarı kaydıralım. Şu 1 de 8 değerli arkadaşlar. Tabii tekrar ben A'ya aldım. Buradaki 1'i değerli arkadaşlar, 1'i nedir? 1'i aynen alabiliriz. Buradaki 1'i tekrar baktığımız zaman ikilik sayıların onluk sayı sistemine çevirirken aslında onları yazalım. Şöyle yapalım. Tamam, 1'i direkt yazdık. Bunu nasıl hesapladık onu da söyleyelim hemen. Şunu ben sileyim. Direkt yazmadan nasıl sonuç çıktığına bakalım arkadaşlar. Birler basamağı nedir? 1'dir. Çarpı nedir? 1'in pardon tabii 2'nin 0. kuvveti. Üstü nasıl çıkacağız şimdi burada? Evet. Burada 2'nin 0. kuvveti. Ben hemen onu şöyle kalemle yapabilir miyim? 0. kuvveti. Tekrar 1'in 2 üzeri 1. kuvveti. Gene aynı 0. Çünkü önce basamaktaki değeri alayım. Basamak 0 çarpı arada 2'nin ikinci kuvveti. Zaten basamağı 0 olduğu için bunları hiç yazmaya gerek yok değerli arkadaşlar. Yukarıda 2'nin 0. kuvveti 1'dir. Burası 1'dir. Şurası 2'nin 1. kuvveti 2 çarpı 1 2'dir. Burası 0'dır direkt. Evet, ilk 3 basamağını hallettik. Dördüncü de 0'dır. Çünkü 0 basamağı. Çarpmada 0 yutan elemandır. Şurasını bilsek bile 4 çarpı 0 0'dır değerli arkadaşlar. Bu da 2'nin 0. kuvveti, 2'nin 1. kuvveti, 2'nin 2. kuvveti, 2'nin 3. kuvveti, 2'nin 4. kuvveti arkadaşlar. 2'nin 4. kuvveti 16'dır. 16 çarpı 1 nedir? 16'dır. Şimdi şuna gelelim. 2'nin 5. kuvveti de 32'dir. 0 buna hiç gerek yok. 2'nin 6. kuvveti, 2'nin 7. kuvveti. 2'nin 7. kuvvetini hesaplayalım. 2'yi 7 sefer çarpalım. 2 üzeri 5 32, 2 üzeri 6 64, 2 üzeri 7 128. Şimdi buradaki sayıları bir toplayalım. 1 var, 2 var, 16 var, 32 var, 128 var. Değerli arkadaşlar. Evet, tekrar bakalım. İnceleyelim. Şıklara da şöyle gösterelim.
Evet, 2 var. 16, 32, 2'nin 7. kuvveti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 128. 128, 32 daha 130, 160, 160, 176, 179. Buradaki cevabınız B şıkkıdır arkadaşlar. Umarım çevirmeyi az çok anlamışsınızdır. Burada ikilik sayı sistemini onluk sayı sistemine çevirdik. Buradaki her basamak sayısı ve kuvveti ile çarptık. Zaten ilk kuvvet 2'nin 0. kuvveti. 2'nin 1. kuvveti, 2'nin 2. Zaten 0 varsa basamakta hiç hesaplamaya gerek yok. Sonra da bulduğunuz sonuçları direkt toplayıp onluk sayı sistemine çeviriniz. Şöyle yeni diyelim. Kaydetmeyelim. Zaten birazdan tekrar Paint'i nedir? Kullanacağız değerli arkadaşlar. Hemen aşağı atalım ve 10. soruya gelelim. Evet, burada da nedir? Paint kullanalım. 5 GB kaç bittir değerli arkadaşlar? Hemen Paint açalım. Şimdi kalemi aldım. Gigabyte. Gigabyte'dan bit'e kadar gidelim arkadaşlar. Gigabyte. Gigabyte'ın bir altı megabyte. Megabyte'ın bir altı kilobyte. Kilobyte'ın bir altı da byte. Gigabyte dursun. Megabyte, kilobyte ve byte. 3 tane adım var. Gigabyte ile megabyte arasında da 1024 fark var arkadaşlar. 1024. Aynı şekilde bu 1024 kilobyte ile megabyte arasında da var. Aynı kilobyte ile 1024 byte arasında mevcut. Zaten bunlar kat arkadaşlar. Bunları çarparak gösterebilirsiniz. 1024 nedir? 2'nin 10. kuvvetidir. 1024 nedir? 2'nin 10. kuvvetidir. Yine aynı şekilde 1024 nedir? 2'nin 10. kuvvetidir. Bunları yan yana çarparsanız tabanları eşit olduğu için üstleri toplayın arkadaşlar ve 2 üzeri 30. Bir de soruya baktığınız zaman bu 5 GB diyor arkadaşlar. Bu 5 GB'ı da unutmadan çarpı şuraya yazalım. 5. Biz nereye kadar hesapladık? GB'dan megabyte'e çevirdik. 1024 MB. Tekrar 1024'ten kilobyte'e çevirdik. Tekrar byte'e çevirdik. 3 tane dönüşüm yaptığımız için 3 tane 1024 aldık. Bunlar zaten katları şeklinde ilerliyor. Biz byte'a kadar çevirdik. Bakın şu değer aslında byte olarak çıkıyor. Bizde soruda bit olarak istemiş. Şimdi 1 byte eşittir 8 bit. Burada sadece ne yok değerli arkadaşlar? Buradaki sadece 8 yok. 8 de kaç olarak yazabiliriz? Bunu 2'nin 3. kuvveti olarak yazabiliriz. Tabii burada tabanlar aynı olduğu için üstleri toplayın arkadaşlar. 5 çarpı 2'nin 33. kuvveti arkadaşlar. Yani 5'in 2 üzeri 33. kuvveti. 5 GB kaç bittir sorusunun cevabı. Evet, umarım çözüm sade ve anlaşılır olmuştur değerli arkadaşlar. Bu tür hesaplamalar çoğunlukla sınavlarda sorulur. Bir sonraki sorumuza geçelim. Veri tek başına bir anlam ifade taşımaz. Bilgi verinin belirli bir konu çerçevesinde işlenmiş halidir. Enformasyon birden fazla bilginin birleşimiyle meydana gelir. Veri, enformasyon ve bilgi kavramları ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Veri tek başına bir anlam ifade taşımaz. Doğrudur. 2 ve 3 aslında yer değiştirmiş gibi arkadaşlar. Burada sadece 1 doğrudur. Enformasyon birden fazla bilginin birleşmesiyle değil, aslında verinin belirli bir konu çerçevesinde işlenmiş hali olarak karşımıza gelen tanımıdır aslında. 2 ve 3 sanki yer değiştirmiş gibi. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Komut işlemede program sayacının değerini arttıran bileşen aşağıdakilerden hangisi? Ana bellek bilgisayarın kendi belleği. Komut kümesi komutlardan oluşan bir yapı. Akümülatör batarya anlamında değerli arkadaşlar. Aritmetik ve mantık birimi komut istemi dediği için bunun için bağdaşmıyor değerli arkadaşlar. Kontrol birimi burada değeri, sayacın değerini arttıran bileşen değerli arkadaşlar. Evet, soru 13. Standart bir veri işleme döngüsünde gerçekleşmesi beklenen ilk adım aşağıdakilerden hangisidir? Standart bir veri işlemede verilerin toplama, hazırlama, depolama, işleme, giriş. Önce verileri toplarsınız arkadaşlar. Daha sonra topladıktan sonra nedir? Giriş yaparsınız, hazırlarsınız örneğin, işlem alırsınız, sonra depolarsınız gibi. Yani arkadaşlar ilk adım veriyi toplamadır.
Toplanan verilerin belirli formatlar doğrultusunda düzenlendiği ve incelendiği veri işleme aşaması aşağıdakilerden hangisidir? Bu tanıma uyan aslında veriyi hazırlamaktır. Siz toplanan verileri, topladığınız verileri belirli bir format doğrultusunda düzenleme dediği için değerli arkadaşlar burada doğru cevap veriyi hazırlamaya nedir? İşleme aşamalarından tanıma uyan kısımdır. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Bir programın web sayfası CD ve DVD gibi kaynaktan bilgisayarın sabit diskine kopyalanması nedir? Bu programın yüklenmesidir arkadaşlar. Programın çalıştırılması değildir. Veri çözümleme değildir. Format atma, örneğin bilgileri sıfırlayıp tekrar sistemin kurulmasıdır format atma. Veri değerlendirme yok, bu da bağdaşmaya verilen açıklama. Bilgisayarın sabit diskine nedir? Bir programın kopyalanması, programın yüklenmesi anlamına gelmektedir. Program yazımı, kod düzenlenmesi ve program testi amaçlarıyla kullanılan yazılım aşağıdakilerden hangisidir? Tabii şimdi şıkları incelediğimiz zaman işletim sistemi değildir. İşletim sistemi bilgisayara ilk kurulan yazılımlardır. Kullanıcı ile bilgisayar arasında iletişimi sağlayan sistemler işletim sistemleridir. Örneğin Windows XP, Windows 7, Windows 10 gibi örnekleri sayabiliriz. Hata ayıklayıcı. Burada hiç hata ayıklamadan bahsetmemiş tanımda. Bu da değil. Kaynak kodu. Bir programın işte yazıldığı kodlarla ilgili, yani kaynak kodları ile ilgili de bir açıklama yok yani arkadaşlar. Yukarıdaki açıklama kodların düzenlenmesi, testi gibi ifadeler yer aldığı için direkt IDE. IDE'nin tanımıdır değerli arkadaşlar. Derleyici. Derleyicinin de nedir? Derleyicinin de ne olduğunu hemen açıklamaya çalışalım. Bir programlama dilinde yazılmış kaynak kodları başka bir dile çeviren yazılımdır derleyici. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi hep standart diyoruz? Aşağıdaki C programlama diline ait anahtar kelimelerden hangisi diğerlerinden farklı bir kategoriye ait? Short, while, char, int, double. Short, while döngüdür arkadaşlar. Döngülerde kullanılan döngü çeşididir. Örneğin for, örneğin while, while do, bunlar döngüdür. Diğerleri de veri türleridir arkadaşlar. Integer örneğin tam sayı, char örneğin karakter, double biraz daha büyük sayıları ifade eder. Virgüllü ondalık sayıları ifade eder gibi değerli arkadaşlar.
Evet, char da küçük sayıları, küçük tam sayıları ifade eder değerli arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, yukarıdaki komutları yani bir takım komutları sormuş. Bunları makine diline çeviren özel programa ne ad verilir? Evet, bunları aslında makine diline çeviren nedir? Çeviricidir arkadaşlar. Burada bir yorumlama, bir derleme ifadesi yoktur. Zaten sonlandırıcı ve yazıcı bunlar yukarıdaki tanıma uymaz değerli arkadaşlar. Burada zaten demin de derleyiciyi tanımladık. Belki iki şık arasında nedir? Kalabilirsiniz. Bu cevabın, yani bu sorunun doğru cevabı da çeviricidir arkadaşlar. Çünkü makine diline çeviren özel programlara çevirici denir. Yukarıdaki verilen kısa komutlarda olduğu gibi. C programlama dilini oluşturan ana bileşenler aşağıdakilerden hangisidir? C programlama dilini oluşturan ana bileşen main fonksiyonudur. Yani ana fonksiyonudur arkadaşlar. Derleyici ve yorumlayıcı değil. Operatör ve ön işlemci değil. Ana bileşen dediği için nedir değerli arkadaşlar? Ön işlemci direktifleri ve ana fonksiyon burada doğru cevaptır. Anahtar kelime ve operatör veya ana fonksiyon ve anahtar kelimeler değil. Bir sonraki ve son sorumuza geçelim. 4 tane madde verilmiş. C programlama dilindeki anahtar kelimelerden hangisi veri tipi gruplarındandır? Char az önce söylemiştik. Veri tipi gruplarındandır. Long aynı şekilde veri tipi blok nedir? Veri tipi gruplarındandır. Örneğin break. Break diyor yani nerede bıraktıysan orada çık. Break çıkmakla ilgili nedir? Bir yapıdır. Örneğin döngülerin sonuna yazabilirsiniz. Artık dur orada çık olarak direkt. Statik bu da veri türleri içinde yer almaz yani arkadaşlar ve 1 ile 3 veri türüdür arkadaşlar. Deminki örnekte de yani kaçıncı soruydu? 16, 17. soruda da farklı bir kategori. Bakın integer, double, char, short bunlar veri türleridir aslında değerli arkadaşlar. 20. soruda yani veri tipleridir. 20. soruda da benzer bir soru çıkmış. 17 ve 20 soru birbirine benzer. Evet, soruları burada bitirdik değerli arkadaşlar. Umarım yanlış soru çözmemişizdir. Bununla ilgili yanlışlar varsa geri dönüş sağlayabilirsiniz. Umarım Hatamız çıkarsa da değerli arkadaşlar şimdiden affola. Dinlediğiniz için teşekkürler. Soru gönderebilirsiniz. Çözmeye çalışırım. Dilimizin döndüğünce değerli arkadaşlar. Tüm arkadaşlara sınavda başarılar dilerim. Değerli arkadaşlar hepiniz hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.